Başkent Elektrik İşçileri Nisan ayının sonunda burada bir açıklama yapmıştı. Biz işimizi ve ekmeğimizi istiyoruz. İşimizi ve ekmeğimizi almadan da bu mücadeleyi sonlandırmayacağız demişti.
Bir saniye. Bir saniye. Buraya
O gün bir söz vermiştik.
Hanımefendi yol açılsın lütfen.
Şirkete araya giren bayramdan sonra buraya geleceğiz ve işimizi, ekmeğimizi, istediğimizi tekrar en yüksek sesimizle haykıracağız demiştik. İşte söz verdiğimiz gibi yine buradayız. Yine işimizi ve ekmeğimizi, hakkımızı, sendikalı çalışma hakkımızı istediğimizi buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Geçtiğimiz 1 Mayıs'ta bu talebimizi alanlarda haykırdık. Şimdi yine sokaktayız. Yine taleplerimizle beraber mücadeleye devam ediyoruz. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
İşimizi ve ekmeğimizi istediğimizi tüm Türkiye duydu. 1 Mayıs alanlarından bütün katılımcılar duydu. Ancak hala bu konuda bir adım atılmış değil. Biz bir an önce bu konuda bir adım atılmasını ve işimizin başına geri dönmeyi istiyoruz. Bunun için buradayız. Biz bu mücadeleyi yürütürken hiçbir zaman yalnızca enerji işçileri olarak kalmadık. Her gittiğimiz yerde, her açıklama yaptığımız yerde bizi emekten yana kurumlar, mücadeleci işçi sendikaları hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Bugün de buradalar. Hepsine katıldıkları için teşekkür ediyoruz. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Enerji işçilerinin yalnızca işten atıldığı zaman yaşadığı sorunları değil, aynı zamanda riskli bir iş kolunda yaşanılan her türlü sıkıntıyı, her türlü sorunu dile getirdi.
Bu sorunları bizzat işçi arkadaşlarımız genel müdürlükler önünde, işletmeler önünde geçtiğimiz günlerde bir kez daha buradan Sabancı'nın genel merkezi önünde bizzat kendi ağızlarıyla dile getirmişti. Bu iş kolunda yaşanan sorunların bir an önce çözüme kavuşturulmasını istiyoruz. Performans baskısına son verilmesini, iş kazalarında yaralanmaların son bulmasını, işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemlerinin gerçek anlamda alınarak bunların işçi üzerinde bir mobbing aracına dönüştürülmeden güvenceli çalışmanın, ücretlerimizde insanca yaşayacak bir düzeye gelmesinin bir an önce sağlanmasını istiyoruz. Dediğimiz gibi bugüne kadar işçi arkadaşlarımız konuştu, sorunlarını tek tek anlattı. Bundan sonra da işçi arkadaşlarımız konuşmaya devam edecek. Şimdi sözü işini ve ekmeğini isteyen, bunun için mücadele eden, direnen işçi arkadaşlarıma bırakıyorum.
Vay arkadaş, şöyle kayalım.
Firması adı altında çalışıyoruz. Bütün doğal afetlerde, bütün dış görevlerde biz vardık. Biz ekmeğimizi yazın sıcakta, kışın karın altında direklerde kazanan işçileriz. Enerji işçileriyiz. Biz bir gün 04 koduyla işten atıldık. 04 kodunun cevabını bulmak için bir aydır hakkımızı aramaktayız. Bayramdan önce söz verdiğimiz gibi bu hakkımızı aramaya devam ediyoruz. Patronumuz olan Güler Sabancı'ya gönderdiğimiz mektupları okumasını, bizi neden işten attığını söylemesini için buradayız. Biz şunu öğrendik. Hiçbir işçi yalnız değil. Yalnız olmadığı için biz bu mücadeleyi devam ettirmek için buradayız. Benim çocuğumun bana sormuş olduğu sorunun cevabını bulana kadar da bu sahada olacağız. Çünkü her akşam çocuğum bana soruyor. Neden baba işten atıldın? Suçun nedir diye soruyor. O sorunun cevabını bulmak için sahalardayız. Bir sorunun cevabını bulana kadar da devam edeceğiz. Bizi yalnız bırakmayan sınıf dayanışmasına, bize sosyal medyada destek veren bütün sınıf dayanışmasına, sesimize ses olan, sesimizi duyuran basın mensuplarına çok teşekkür eder. Sözü diğer arkadaşıma bırakırım.
Olacak zafer, direnen emekçinin.
Olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
2 ay oldu biz işten çıkarılalı. 2 aydır işsiziz. Burada 1 Mayıs'ı geçirdik. Ramazan bayramını geçirdik ama bizler için buruk bir Ramazan oldu. Bizler Ramazan'ın tadını alamadık. Çünkü evimize 2 aydır ekmek götüremiyoruz. İşi kaybettikten sonra işin kıymetini daha iyi anlıyorsun. Çünkü bizler babayız. Bizim bakmakla yükümlü olduğumuz ailelerimiz var. Buruk bir Ramazan geçirmenin ne olduğunu ilk defa anladım. O yüzden de şirket yetkililerimize sesleniyoruz. Ya samimi söylüyorum, bizim suçumuz yok. Eğer suçumuz varsa bunu lütfen gelin, bak burada kamuoyu var, basın var, arkadaşlar var, polis arkadaşlar var. Hiç kimsenin zamanını boşa çalmaya gelmedik. Kimsenin enerjisini tüketip peşimizde birilerini koşturmaya gelmedik. Eğer Erdal Şener'in, Bekir'in, Ahmet'in, Mehmet'in suçu var derseniz buyurun biz megafonu bırakalım. Kamuoyunun önünde özürümüzü dileyelim, çekip evlerimize gidelim. Ta Ankara'dan buralara kadar geldik. Bizim burada elimizde megafon olmaması gerekiyor. Bizim elimizde tornavida ve pensemiz olup hizmetimize devam etmemiz gerekiyor. Nasıl 17 sene önce girdiysek bu kapıdan, kapıdan girdiğimizde göğsümüz gere gere biz Türkiye'nin bir numaralı şirketinde çalışıyoruz. Sektöre yön veren firmada çalışıyoruz diye eşimize, dostumuza bunu haykırdıysak aynı şekilde ailelerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız bizden haber bekliyor. Onlara bayram sevincini yaşayamadık. Hiç olmazsa bayram sonrası işimizi geri alarak ödül vermek istiyoruz. Çok şey istediğimizi düşünmüyoruz. Hizmet edip karşılığında da ekmek istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Yani burada hani propaganda yapıp insanları galyana getirip öyle bir amaca, derde sahip değiliz. Hayatımda ilk defa ben elime mikrofon alıyorum. Adamlar gibi çıkarız, üstesinden daha önce nasıl geldiysek aynı şekilde tekrardan gelmeyi istiyoruz. Biz çok şey istediğimizi düşünmüyorum. Sözü de fazla uzatmak istemiyorum. İşimizi geri istiyoruz.
İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli emekten yana olan dostlarımız. Bizler Sabancı Holding'e bağlı EnerjiSA Elektrik Dağıtım Şirketi'nde çalışırken kod 04'ten uygunsuz ve hukuksuz bir şekilde atıldığımızı söylüyoruz. Çünkü bizler sendikalı işçileriz. Sendika Sendika toplu sözleşmesine göre çalışan işçileriz. Yani bu toplu sözleşmede disiplin kurulu maddeleri vardır. Bu maddelere göre işçi işten çıkarılacak zaman önce bir yazılı savunması alınır, sonra disiplin kurulu toplanır. Disiplin kurulu oy birliğiyle veya oy çokluğuyla işçinin çıkışını verir. Burada bize bu uygulanmadı. Bu kanun, bu yasa bize uygulanmadı. Direkt olarak burada bilinçli, planlı, programlı bir şekilde EnerjiSA haksızlık ve hukuksuzluk yaptı. Bu haksızlığın, hukuksuzluğun Sabancı Holding tarafından ortadan kaldırılmasını, hakkımızı bize iade edilmesini talep ediyoruz. O nedenle buradayız. Burada olmaya da devam edeceğiz. Hakkımızı sonuna kadar kovalayacağız ve alacağız. Herkese teşekkür ediyorum.
Atıldıklarını tek tek anlattılar. En son Yargıtay kararlarıyla disiplin kuruluna sevk edilmeden işçinin çıkartılamayacağı yönünde oluşmuş kararlar olmasına rağmen maalesef arkadaşlarımız disiplin kurulu süreci bile işletilmeden işten çıkartıldı. İstediğimiz çok basit. Bu hukuksuzluğun son bulması, arkadaşlarımızın sendikalı, güvenceli bir biçimde işlerine devam etmesidir. Şimdi sözü Enerjisen Genel Başkanı Süleyman Keskin'e bırakıyorum.
Değerli dostlar, mücadele arkadaşlarımız, yine bizi bugün yalnız bırakmayan, emekten yana tüm kurumlarımızın temsilcileri ve her zaman bizimle birlikte yol yürümeye çalışan basın emekçileri. Evet, bayramdan öncesinde burada bir basın açıklaması yapmıştık. Döndük ve demiştik ki o günde bu mücadelede biz haklıyız ve bu mücadeleyi zafere ulaştırana kadar da sonuna kadar da devam edeceğiz demiştik. Arkadaşlarımız en başından beridir anlatıyorlar. Ankara'da kule denilen o kapının önünde 4 hafta boyunca açıklamalar yaptılar. Neden işten atıldıklarının sorusunun cevabını aradılar. Ve dediler ki az önce tekrarladıkları gibi bir tane hukuksuz, kanunsuz, yasa dışı bir şekilde işten atıldıysak bütün kamuoyundan özür dileriz. Bir hukuksuzluğumuz varsa döner ceketimizi alır gideriz dediler. Ama arkadaşlarımız en başından beridir yaptıkları işi, ürettikleri emeğin, selde yaşadılan felaketleri, İstanbul'da Türkiye'nin dört bir yanındaki yaşanılan tüm felaketlerin en başında oldular ve görevlerini layığıyla yerine getirdiler. Öyle çalıştılar ki arkadaşlarımız, evlerinin hepsinde gittiğinizde EnerjiSA yetkilileri tarafından verilmiş plaketlerden geçilmez arkadaşlarımızın evleri. Arkadaşlarımız o afetlerde öyle çalıştılar ki Bu ülkenin İçişleri Bakanlığı tarafından hepsine takdir belgesi verilmiş. Ne olduğu anlaşılmayan bir gerekçeyle, tabii ki biz biliyoruz gerekçenin ne olduğunu, arkadaşlarımız döndüler. Emekten yana bir sendikayı tercih ettiler. Veya sarı sendikaların karşısında muhalefet üretmeyi tercih eden Türk İş'e bağlı işçi arkadaşlarımız da vardı. İşten atılan işçilerin bu arkadaşlarımızın olması hiç tesadüf değil. 04 koduyla tazminatını da vererek disiplin kurullarını işletmeden size uygun pozisyon yok diyerek işçi arkadaşlarımız bir kapının önüne konuldu. Bütün işçi arkadaşlarımız, herkes bilmesini istiyoruz. Ağır ve tehlikeli bir iş kolunda çalışıyoruz. Her yıl 50 tane arkadaşımızı iş cinayetinde kaybediyoruz. Her cuma günü EnerjiSA'ya bağlı tüm şirketlerde işçi arkadaşlarımız bir tedirginlik yaşayarak çalışıyorlar. Acaba sıra bugün bize mi geldi diye soruyorlar. İşten atılmanın sırası bizde mi diye soruyorlar. Biz bu mücadeleye başladığımızda döndük arkadaşlarımızla dedik ki bizim yürüttüğümüz mücadele güvencesizliğe karşı yürütülen bir mücadeledir. Memleketin dört bir yanında nerede işten atılmayla karşı karşıya kalınacaksa biz o arkadaşlarımızın da sesi olmak zorundayız dedik. Ve öyle başladık bu mücadeleye. Direnişin günleri sayılır ama en başında kaçıncı gün oldu emin olun biz de bilmiyoruz. İsrar ve inatla da işe geri alınma haberini verilene kadar da bu mücadeleyi sürdüreceğimizi buradan bir kez daha söylüyorum. Evet, bugün çağrımızı yaparken dedik ki bir mücadele programımızı açıklayacağız dedik. Ama bizim açımızdan umuyorum sonucunda işçi arkadaşlarımıza, basın emekçilerine vereceğimiz güzel haberleri de alacağımız bir randevu talebinde bulunmuştuk yetkililerden. Cuma sabahı saat 8.30'da konfederasyonumuzun yetkililerine bu randevunun verildiğini ilettiler. Biz bunu hakikaten bütün samimiyetimizle söylüyoruz. Pozitif bir adım olarak görüyoruz. Sonunda da Cuma günü yapılacak görüşmenin ardından da işçi arkadaşlarımıza Güzel bir haberin verilmesini bekliyoruz. Ve bu haber verilene kadar da buradan söylüyoruz. Her gün Cuma'ya kadar saat 1 ile 3 arasında bu kapının önünde bir nöbet tutmaya da başlayacağız arkadaşlarımızla. Cuma gününe kadar dediğimiz gibi biz bu görüşmenin ardından sendikamız olarak, işten atılan işçiler olarak, iş yerlerinde çalışan, şu an hala emek üretmeye devam eden işçiler olarak arkadaşlarımız bu mücadeleye başladıklarında eşlerine, çocuklarına bir söz vermişlerdi. Bu mücadelenin sonunda evimize ekmek götürerek geri döneceğiz demişlerdi. Hem bir biz bu sözümüzü yerine getirmek hem de bu iş yerinde güvenceli çalışma ortamının sağlanacağı adımların atılmasını Cuma günkü yapılacak görüşmenin ardından işçi arkadaşlarımıza verilecek haberi bekleyeceğiz. Ve buradan da söylüyoruz, bir kez daha ilan ediyoruz. Yarın saat 1'de tam burada işçi arkadaşlarımızla beraber 2 saat günde oturmaya devam edeceğiz. Cuma günü de umuyoruz bu yapılan görüşmenin ardından işçi arkadaşlarımıza o güzel haberi verirler ve biz de bu mücadelenin sonunda eşlerimize, çocuklarımıza, işçi arkadaşlarımıza vermiş olduğumuz sözü yerine getirmiş oluruz ve bu iş yerlerinde güvenceli çalışma ortamını hep birlikte sağlamış ve arkadaşlarımızın tekrar işbaşı yapmış olduğunu tüm kamuoyuyla bir kez daha paylaşmış oluruz.
Kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Mücadelemizi nasıl sürdüreceğimizi açıkladı. Cuma gününe kadar işimizi ve ekmeğimizi kararlılıkla istemeye devam edeceğiz. Biz bu mücadeleye başladığımızda onlarca engelle karşılaştık. Onlarca defa işçi arkadaşlarımızın kararlılığı engellenmeye çalışıldı. Ancak o engeller teker teker aşıldı. Kararlılığımızı, haklılığımızı, meşruluğumuzu defalarca kanıtladık. Madem bu kadar haklıyız, meşru olan biziz, bu mücadele bu haklılıkla, bu kararlılıkla, bu meşrulukla eninde sonunda zafere ulaşacaktır. Katılan herkese teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız bugün burada bitti. Mücadelemiz devam edecek. İşimizi ve ekmeğimizi alana kadar.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.